İhtiyaç sahipleri için zincir marketlerde bulundurulan sosyal kart uygulaması Konya'da bakkallarda da hayata geçirildi. Kentteki tüm bakkallarda geçerli olan KONBAKKAL Sosyal Kart'la ihtiyaç sahipleri mahallelerinde zor zamanlarda kendilerine destek olan esnaftan alışveriş yapabilecek. Konya Bakkallar, Bayiler ve Kuru Yemişçiler Esnaf Odası Başkanı Feridun Göner, Konya'da hayırseverlerimizin bir bütçesi var. Bunun %70'ini ulusal zincir marketler sosyal kartla alıyor, kalan %30'unu da yerel zincir marketler alıyor. Bakkal esnafı olarak biz bu pastadan pay alamıyorduk, dedi.
Bakkallar olarak, küçük esnaf olarak biz bu pastadan pay alamıyorduk. Biz bunu görerekten bu KONBAKKAL kartını, sosyal kartını çalışaraktan esnaflarımıza katkı sağlayacağını düşündük. Hem burada Konyalı hayırseverlerimiz bu anlamda Konya bakkallarının üzerinden bir sosyal yardımlaşmaya gideceğiz. Bunun için Konya Bakkallar Odası olarak bizden kartları temin edip ihtiyaç sahiplerine dağıtarak ve bu ihtiyaç sahipleri de bakkallarımızdan, Konya'daki bütün bakkal esnafımızdan alışveriş yapacaklar.
Göner, bakkalların ayakta durmakta zorlandığına işaret ederek Konya'da son 10 yılda bakkal sayısında ciddi bir düşüş olduğunu belirterek mahalle bakkallarının desteklenmesi çağrısında bulundu.
Birincisi ihtiyaç sahiplerini sevindirip, ikincisi de mahalle bakkallarına sahip çıkacaklarını söylüyorum. Bakkalı yaşatalım ki mahallemizin, sokağımızın ışıkları sönmesin.
Mahalle bakkalları KONBAKKAL Sosyal Kart uygulamasından oldukça memnun.
Normalde yani büyük marketlerde böyle bir şeyler oluyordu. Biz faydalanamıyorduk. Başkanıma bundan dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi bir karar olmuş. Unutulmuş olduk biz artık, eskisi gibi değil. Büyük marketlerin çıkmasından dolayı, çoğalmasından dolayı.